Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, tecvid kurallarından vakıf ve vakıf işaretlerine değinelim. Şimdi vakıf ne demektir değerli kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim okurken herhangi bir kelime sonunda durup nefes almak, sonra okumaya devam etmektir. Vakıf işaretleri ayetlerin sonunda veya ortasındaki kelimeler üzerine konulan durak işaretleridir. Bu işaretlerin her birinin ifade ettiği bir anlam vardır. Vakıf işaretine secavend de denilir. Şimdi kısaca bu işaretleri ve ne anlama geldiklerini açıklayalım. Şimdi değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de okurken bazı ayetlerin üstünde bazı işaretler vardır. Bazı harfler vardır. Ve bu harfler bize ne anlatıyor? Ne yapmamız gerektiğini bildiriyor. Şimdi bunlara bakalım. Şimdi bir harfin üzerinde ayet sonu da olabilir, ayetin ortasında da olabilir. Mesela mim olursa, değerli kardeşlerim, mim olursa bu ne yapar? Harfin üstünde bulursa diyor ki lazım vakıf. Durmak gerekir. Durulmadığında anlam bozulabilir. Bir harfin üzerinde mim olursa, durak işaretli mim olursa demek ki orada kesinlikle duracağız. Durmazsak ne olacak? Anlam bozulacak. Bu sıkıntıdır. Buna dikkat edelim. 2. Ta harfi mutlak vakıf demektir. Durmak için şart uygundur. Mana yönünden birbirinden bağımsız olan yerlerde bulunur. Demek ki ta harfi bir harfin üstünde olursa orada duracağız. Ta harfinde de durulur. Cim, caiz vakıf. Durulabilir ve geçilebilir. Durulması daha uygundur. Cim harfi de olursa durmak daha uygundur. Durulması gerekir değerli kardeşlerim. Z harfi olursa mücevvez vakıf. Durulabilir ve geçilebilir. Geçilmesi daha uygundur. Demek ki Z harfi de bir harfin üstünde olursa bu vakıf işareti ne anlama geliyor? Hem durulabilir hem geçilebilir. Ama geçilmesi daha uygundur demişler alimlerimiz. Sat harfi murahhas vakıf. Nefes yetmezse durulabilir. Normalde geçmek daha uygundur. Demek ki sat harfi olursa bir harfin üstünde nefes yetmezse durulabilir. Normalde geçmek daha uygundur. La. La vakfı mana yönünden birbirine bağlı olan yerlerde bulunur. Durmak uygun değildir. Durulduğunda geriden alınarak devam edilir. Ayet sonunda ise geriden alıp devam etmeye gerek yoktur. La harfini gördüğümüzde de kesinlikle değerli kardeşlerim durmayacağız. Oradan geçmemiz lazım. Durduysak ne yapacağız? Geriden alınarak devam edeceğiz. Ayet sonunda ise geriden alıp devam etmeye ise gerek yoktur.
Gıf harfi. Gıf harfi ayetin anlamının açık olmasına katkı sağlayacağı için durmak daha uygundur. Gıf ne demektir? Durmak daha uygun manasına geliyor. Kaf harfi durulabilir ve geçilebilir. Geçmek daha uygundur. Ayn harfi ayetlerin sonlarında bulunur. Bir konunun bittiğini ve diğerinin başladığını ifade eder. Namazda okurken aynı işaretin olduğu yerde rükûya gitmek daha uygundur. Kef harfi kendisinden önceki durak işaretiyle aynı hükmü taşır. Muaneka vakfı. O nedir? Birbirine yakın yerlerde iki ayrı yere konulan üçer noktadan ibarettir. <coughs> Birincisinde durulursa ikincisinde durulmaz. İkincisinde durulursa birincisinde durulmaz. Bu iki işaret farklı ayetlerde olursa hüküm düşer. Şimdi örnek mesela o üç noktaya bir örnek verelim değerli kardeşlerim. Mesela Fetih suresinde var. Mesela diyor ki ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاتِ ve مَثَلُهُمْ فِي الْاِنْجِيلِ. Şimdi bu kelimede ilk başta durduğumuzda ikincisinde durmamamız lazım. Bunun bir örneğini verelim. ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ ve مَثَلُهُمْ فِي الْاِنْجِيلِ كَزَرْعٍ اَخْرَجَ diye geçmemiz lazım. Eğer bunda geçersek bunda durmamız lazım. Nasıl yapacağız? ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاتِ ve مَثَلُهُمْ فِي الْاِنْجِيلِ. Böyle duracağız değerli kardeşlerim. O üç nokta ise şöyledir. Dikkat edelim ve burada da üç nokta vardır. Demek ki nasıl olacağız? ذَٰلِكَ مَثَلٌ فِي التَّوْرَاتِ ve مَثَلٌ فِي الْاِنْجِيلِ. Ya da böyle olur. ذَٰلِكَ مَثَلٌ فِي التَّوْرَاةِ ve مَثَلٌ فِي الْاِنْجِيلِ كَزَرْعٍ اَخْرَجَ. Devam ederiz.